Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Değerli izleyenler, Gelecek Partisi'nde yer yerinden oynadı. İstifa haberi Türkiye'yi sarstı. Kılıçdaroğlu'nun adaylığı sonrası ilk istifa geldi. Altılı Masa'nın aday olarak CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nu göstermesinin ardından ilk istifa haberi geldi. Gelecek Partisi Kurucular Kurulu üyesi Muharrem Ödemiş yaptığı yazılı açıklamayla istifasını tüm Türkiye'ye ilan etti. Gelecek Partisi Kurucular Kurulu üyesi Muharrem Ödemiş, Altılı Masa'nın Cumhurbaşkanı adayı olarak CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nu göstermesinin ardından bunun parçası olmak istemiyorum diyerek istifasını sundu. Birçok kez Kılıçdaroğlu'nun adaylığına itirazlarını Parti Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu'na ilettiğini belirten Ödemiş, istifasına ilişkin Türkiye'nin yeni dönemi şekillendireceği iddiasıyla açıklanan liderlik namzedini ve liderliğin kadro yapısını büyük bir heyecanla çıkmış olduğumuz siyasi maceramız için bir hayal kırıklığı olduğu gerekçesiyle son yıllarda yaşadığımız kutuplaştırıcı ve ötekileştirici siyasetin bir başka versiyonunun eser miktarda da olsa öznesi olmak istemediğimi tüm kamuoyuna duyurmak istediğim ifadelerini kullandı. Gelecek Partisi Kurucular Kurulu üyesi Muharrem Ödemiş'in yaptığı yazılı açıklama şu şekildeydi. 2001 yılında ülkemize, devletimize, milletimize ve insanlığa faydalı olmak niyetiyle başlamış olduğumuz aktif siyasi hayatımızı 2019 yılında içinde bulunduğumuz siyasi partinin tüm itirazlarımıza, tüm feryatlarımıza ve serzenişlerimize kayıtsız kalıp aksine bizleri ihraç talebiyle partiden atma tavrına bizzat kendimiz istifa ederek duruşumuzu ortaya koymuştuk. Bizimle aynı fikriyatta olan çekirdek bir kadro öncülüğünde yukarıda dile getirdiğim hassasiyetlerin Türkiye siyasetinde bir daha yaşanmaması, ötekileştirici, kutuplaştırıcı yaklaşımların bir son bulması amacıyla Sayın Ahmet Davutoğlu liderliğinde Gelecek Partisi'ni kurduk. Ancak gelmiş olduğumuz noktada yaklaşık bir yıldır tüm itirazlarımı parti kuruluş amaçlarına uygun olmayan bu temsiliyetçi anlayışı birçok defalar parti içinde ve yüz yüze Sayın Genel Başkan'a bizzat ifade etmeme rağmen bir sonuç alamadığımı üzülerek müşahede ettim. Türkiye'nin yeni dönemini şekillendireceği iddiasıyla açıklanan liderlik namzedini ve bu liderliğin kadro yapısını büyük bir heyecanla çıkmış olduğumuz siyasi serencamımız için bir hayal kırıklığı olduğu gerekçesiyle son yıllarda yaşadığımız kutuplaştırıcı ve ötekileştirici siyasetin bir başka versiyonunun eser miktarda da olsa öznesi olmak istemediğimi tüm kamuoyuna duyurmak isterim.
Tamamen ilkesel ve öznel siyasete inancımdan kaynaklanan bu değerlendirmem neticesinde Gelecek Partisi hükmü tüzel kişiliği altındaki tüm görevlerimden, Kurucular Kurulu üyeliği, Genel Merkez Yönetim Kurulu üyeliği, İstanbul İl Koordinatörlüğümden istifa ediyorum. Rabbim bizlerin, milletimizin, vatanımızın, devletimizin ve Beni Adem'in yardımcısı olsun. Berat gecemiz mübarek olsun, saygılarımla ifadelerine yer verdi.